Gurbetten gelmişim, yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Aman karanlığı görmesin gözüm. Beyaz perdeleri yer yavaş yavaş. Garibim, her taraf bana yabancı. Dertliyim, çekinme, doldur be hancı. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Ayrılık sonradan kor yavaş yavaş. Bende bir resmi var, yarısı yırtık. 10 yıldır evimin kapısı örtük. Garip bir de sarhoş oldu mu artık? Bütün sırlarını ger yavaş yavaş. Güç bela bir bilet aldım gişeden. Yolculuk başladı Haydarpaşa'dan. Hancı ne olur elindeki şişeden birkaç yudum daha ver yavaş yavaş. İşte hancı ben her zaman böyleyim. Öteyi ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kaldır artık boş kadehi neyleyim. Şu bizim hesabı gör yavaş yavaş. Bu şiiri çok yakın zamanlarda kaybettiğimiz Bekir Sıtkı Erdoğan yazmıştır. Bu da Türk Edebiyatı'nın klasikleşen ve unutulmaması gereken şiirlerinden biridir. Gurbette olan herkes mutlaka bu şiiri duyar ya da duymuştur. Çünkü insan vatanından ayrılınca, gurbete düşünce bir garipleşir, yalnızlaşır, kimsesizleşir. Gurbette ona kimse acımaz. Gurbette geçmişi yoktur. Bir insan en fazla bana göre doğduğu şehirde rahat eder diye düşünüyorum. Çünkü doğduğu şehirde dedelerinin, dedesinin dedesinin yani geçmişi vardır. O kendisini tamamen oraya ait hisseder. Bir aidiyet duygusu vardır. Fakat gurbetteki adamın oraya aidiyet duygusu olamaz. Çok zor olur. Neden? Çünkü evden sokağa çıktığı an ona geçmişi hatırlatacak hiçbir şeysi yoktur. O yüzden gurbetteki insan kendisini yalnız hisseder bir. İki, gurbetteki bir adam aslan dahi olsa kendisini aslan olarak hissedemez. Çünkü insanın gücü çevresinden kaynaklanır, çevresinden gelir. Gurbette çevreniz yoksa garipsiniz, yalnızsınız ve güçsüzsünüzdür. Psikolojik olarak ne kadar güçlü olursanız olun, bu düşüncenin dışına çıkamazsınız, taşamazsınız. O yüzden gurbet yiğidi bile, böyle sert, aslan gibi bir yiğidi bile sakinleştirir, masumlaştırır, yalnızlaştırır ve kimsesizleştirir. Dolayısıyla gurbetteki adamın En rahat edeceği yer kaldığı yerdir. Evi veya bir otel odası veya en yakın kendisini hissettiği insandır. Gurbette insan bir başka sever. Gurbetteki adamlar ya da kadınlar ne bileyim sevdiği erkeğe veya sevdiği kadına teslim olurlar. Çünkü onun için bir limandır, bir sığınaktır. Tabii ki şöyle de bakmak gerekir olaya. Eğer bir insan inanıyorsa, Allah'a inanıyorsa, dinine göre, inancı varsa her zaman güçlü hisseder kendisini. Fakat gurbet zaman zaman inanan insanı bile zayıf düşürür. Neden? Az önce söylediğim gibi gurbette ne kadar güçlü olursanız olun deplasmandasınız. Maç deplasmanda oynanıyor. Dolayısıyla ev sahibi değilsiniz, evinizde değilsiniz. Evinde olmayan adam kendini güçlü hissedemez. Gurbet böyle bir şeydir.